Merhabalar, bugün de yine kademeli emeklilikle ilgili değerlendirme yayını gerçekleştireceğiz. Son bir hafta on gündür, hatta Ramazan ayının başlangıcından beri aslında mücadelenin biraz e, ağır ilerlediğini hepimiz gözlemliyoruz. Bunun nedeni elbette ki Ramazan ayında biraz kısmi bir mola verilmesi diyebiliriz. Ancak mücadeleler biliyorsunuz ki kesintiye uğramayı çok kabul etmezler ya da işte kesintiye uğradığı zaman mücadelenin ya süresinde uzama olur, ya sorunun çözümünde ya süresinde uzama olur ya da kalitesinde düşme olur. Onun için mümkün olduğunca yedi yirmi dört sorun çözülene kadar mücadelenin yapılması gerekiyor. Bu mücadele işte sosyal medya üzerinden, örneğin Ramazan ayında alanlara çıkmak çok şey olmasa da, sağlıklı olmasa da ya da etkin, verimli olmasa da sosyal medya üzerinden yapılan çalışmalara daha ağırlık verilebilir. Bürokrasi, siyasi parti görüşmelerine biraz daha ağırlık verilebilir. Ya da işte Ramazan ayında siyasi partilerin, vekillerin genelde programlar oluyor. Bu programlarda mümkün olduğunca bu konuyu anlatmak üzere bu programlara iştirak edilebilir. Sonuç olarak mücadele bazı zamanlarda alan kısmı fazla olabilir, bazı zamanlarda bürokrasi kısmı fazla olabilir ya da işte sosyal medya kısmı fazla olabilir. Ancak günün sonunda etkin mücadelenin devam ettiğinin karşıya hissettirilmesi lazım. Bunun için de elbette ki üzerimize düşeni fazlasıyla yapmamız lazım. Hani üzerimize düşeni ben şunu şunu yaptım tamam yeter demekten ziyade daha fazla ne yapabilirim düşüncesini her zaman taşımak gerekiyor. Bunu eğer tüm bu noktada mücadele eden arkadaşlar taşırsa kademeli emekliliğin çözümü de o kadar yakın olacaktır. Sadece kademeli emeklilik mücadelesi devam etmiyor aslında. Birbiriyle bağlantılı olan, E Y T düzenlemesiyle doğrudan ilişkili olan Bağkur ve memurların dokuz bin prim gününden yedi bin iki yüz prim gününe indirilmesi mücadelesi var. Bir yandan o devam ediyor. Çırak ve staj mağdurlarının mücadelesi var. Bunların hepsi aslında emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yapılan düzenlemeyle ilişkili. Kademeli emeklilikte staj mağdurları da, Bağkur ve memurların yedi bin iki yüz prim günü sorunu da hepsi aslında aynı düzenlemenin eksiklerinden kaynaklanıyor. Bu mücadelelerin eğer çözüme kavuşması isteniyorsa etkin ve düzenli, sistemli şekilde mücadelenin devam etmesi lazım. Bu mücadele eğer bu şekilde devam ederse etkin ve verimli bir şekilde, her ne kadar Ramazan ayında kısmi olarak biraz durağanlaşmış gibi görünse de zaten yine kendi içerisinde ayrıca işte broşür kısmını, yani broşürlerin hazırlanması kısmı Ramazan ayında bir yandan devam ediyor. Bir yandan sosyal medyada, gerçi sosyal medyada da bir tık gerileme var şey olarak Ramazan ayında daha önceki çalışmalara baktığımız zaman, karşılaştırdığımız zaman bir tık gerileme var ama sonuçta bu da doğaldır aslında. Hani Ramazan ayında full performans bekleyemeyiz. Yani belli kişiler full performans gösterse bile karşıdaki kişilerin performansının düşük olması yine mücadeleyi biraz kısmi de olsa yavaşlatma gibi bir durumu olabilir. Bundan yana sorun yok ancak bunun bilincinde olup ona göre hareket etmek gerekiyor. Yoksa ya nasıl böyle şey olur demiyoruz, elbette ki bunlar doğaldır. Ancak bunu da göz önünde bulundurup özellikle bayram sonrasında daha etkin ve yüksek dozajda mücadelenin ortaya konulması gerekiyor. Onun için bu yayını biraz daha derlemek istedim. Yani bu kademeli emeklilik noktasında ya da işte diğer az önceki bahsettiğimiz staj mağdurları ve Bağkur memur prim sorunu kısmında düzenli eğer mücadele edilirse önümüzde bir seçim var. Seçim öncesi çözüme kavuşma ihtimali çok çok yükseliyor. Ne kadar mücadeleyi arttırırsak hem sorunun çözümü garantiye girmiş gibi olur, garanti çözülecek hale gelir. Hem de çözümün herkesi kapsayacak şekilde yeni bir mağduriyet yaratmadan çözüme kavuşmasını sağlamış oluruz etkin mücadeleyle. Çünkü Örneğin kademeli emeklilikte işte kırk üç yaşında erkekler üzerinden gittiğimiz zaman kırk üç yaşında emeklilik vardı E Y T'de. Bunda da normalde maksimum kırk beş yaşında başlaması gerekiyor. Ancak kırk beş değil de elli yaşında başlarsa bu da kendi içerisinde yine mağduriyet oluşturacaktır. Onun için bu durumların yaşanmaması tamamıyla bizim elimizde, bizim yapacağımız mücadelede anlatabilmemiz lazım. Niçin bu yolda olduğumuzu zaten genel itibariyle birçok kesim tarafından anlaşılmış ama tam yeterli düzeyde değil. Onun için niçin bu yolda olunduğunu, bu mağduriyetin hangi nedenlerden kaynaklandığını iyi bir şekilde anlatmak lazım. Bu da alanda yapılan çalışmalarla, sosyal medya çalışmalarıyla ve bürokrasi, siyaset çalışmalarıyla mümkün. Bunları etkin bir şekilde yaptığımız zaman seçim öncesinde, belki seçim, seçimden çok daha önce, seçim kararı alınmadan bile çözüme kavuşabilir. Bunun için de üzerimize düşeni fazlasıyla yapmamız gerekiyor. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.